Girls waiting to do they thing. Pump it louder, come on, don't stop and keep it going, do it. Let's get it on, move it.
Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelmiş olan malikaneyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen malikanemizi kurun, kuralım. Hadi bakalım. Şurada şu malikane arkadaşlar, ben hiç Toca World'un tarzına benzetemedim arkadaşlar. Bir diğer evlere bakın arkadaşlar. Bir de bu eve bakın. Yani neden ben böyle hissediyorum hiç farkında değilim ama bakın arkadaşlar. Çünkü bize onu hipnotize ediyorlar. İşte bize, bizim beynimize onu sokuyorlar. Bak şimdi arkadaşlar, reklamlar sokuyor aslında böyle. Hani var ya bilmem ne games, şu games, bu games. Şimdi Toca World'da ücretsiz eğitim falan filan diye. Yani bu oyun bence eğitime ihtiyaç duyulan bir oyun değil yani. Çünkü bu oyunda yani kural yok arkadaşlar. Kural olmadığı için de istediğinizi yapabiliyorsunuz ama eğer TokaTuber'sanız izlenmesi için videonuzun birazcık bilgiye ihtiyacınız var yani. Bu kadar. Şimdi yeni gelmiş olan malikaneyi neden böyle hissettiğimi söylüyorum arkadaşlar. Mesela reklamlarda yeni Toca Boca ev tasarımı, şimdi ücretsiz oynayın falan filan diyor. İşte oradaki evler bu eve benziyor arkadaşlar. Ama yine de kuruyorum. Arkadaşlar oynamaya hazır desem. Arkadaşlar ben dedim ki ne güncellemesi, bana hiçbir şey gelmedi. Sonra arkadaşlar ben gittim, oyun gerçekten de güncelleme getirmiş arkadaşlar. Bir tane Toca buradan gördüm hatırlıyorsam. Evet. Yani öyle bir hatırlamamazlık değil, laf gelişi öyle söyledim. Ee, Toca gördüm, ne güncellemesi dedim, işte böyle gittim gittim arkadaşlar, güncelledim oyunu. Oyuna girdiğimde hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Ama yani ben sonra uyudum kalktım arkadaşlar. Bu sabah bir baktım arkadaşlar, Toca Boca'ya gireyim dedim. Malikane gelmiş mi dedim ve gelmiş arkadaşlar. Oynamaya hazır mı desem, dekore. Arkadaşlar dekore etmeye hazır desem evimin spoiler olur. O yüzden oynamaya hazır arkadaşlar. Dur bir dakika, seç. Oynamaya hazır. İnşa et. Arkadaşlar. <laughs> Ama evimi buraya kurmayacağım arkadaşlar. Yerini değiştireceğim. Arkadaşlar üç tane paket hep beraber ya. Yes.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere alt katı da var. Ben bunun bir aile çok fazla olduğunu düşündüğüm için alt katlarını dükkan olarak kullanabilirim arkadaşlar. Dükkan yapmak güzel olur. Yani ya da üst katlarını şirket mirket yapabilirim arkadaşlar. Çünkü ben böyle eskiden Toca World oynarken şey yapıyordum arkadaşlar. Böyle bir tane Y iki K Loft'ta bir tane şey kuruyordum arkadaşlar. Ofis kuruyordum. Orası böyle sanat işleriyle falan ilgileniyordu. <clears throat> Yani ben çünkü öyle işleri sevdiğim için ay çok uzattım. Büyük ihtimalle hızlandırırım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an bu uzun süredir yüklenmedi. Cihazda mı sıkıntı var yani? Ve arkadaşlar şu an paketimizi açıyoruz. Megastar Malikanesi geldi arkadaşlar. Böyle bir paket. Şimdi Neon Pixel yayıncı paketi. Ben şunu çok sevdim. Güneş seven yayıncı paketi arkadaşlar. Bence aşırı bej ve renk, bej style ve renk style karıştırdı. Color style karıştırdı. İçin çok güzel olmuş. Ben aşırı beğendim yani. Siz beğenmemiş olabilirsiniz ama bence çok güzel. Ve arkadaşlar şöyle geldik. Ben şöyle benim karakterim arkadaşlar bu arada yalnız dün ben bir sıkıntı yaşadım ve bütün karakterlerim çıplaktı arkadaşlar. Kıyafetleri gitmiş şekildeydi. Sıfırladığım için böyle olmuştur arkadaşlar. Hediyeleri hediye dükkanında bulamayınca sıfırladım. Evet, yeni karakterim bu yani, ne bekliyorsunuz? Böyle bir karakter yaptım. Arkadaşlar yani bence evin ilk şeyi çok güzel. Ama nedense bazı bazı insanlar bunu kullanıyor arkadaşlar. Bu meyve suyu falan değil arkadaşlar. Bu ayıp bir şey de değil. Yani bu bildiğiniz içki. Fız yazıyor ama yani İsveççe'de içki başka bir şey anlamına geliyor. İsveççe'de biliyorum, parantez içinde üstünlük. Yani <laughs> arkadaşlar şu top havuzunu çok merak ediyorum. Bak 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 bak. Yalnız arkadaşlar kötü olan şey sonradan toplar kayboluyor. Yani bir mini game falan yapsaydınız topları bulmaca falan diye. Güzel olabilirdi aslında da yani burası ev eşyası olduğu için. Arkadaşlar bu hiç Toca World tarzı değil ama aşırı güzel bence. Ben böyle düşünüyorum.
Arkadaşlar ben şuradaki kabı başka bir şey sanmışım. Allah beni bildiği gibi yapsın yani. Kesinlikle. Arkadaşlar yalnız ben şurada yer harcamasını gördüm. Arkadaşlar buranın fırını yok. Buraya bu çekmeceyi yapana kadar bir tane fırın koysaydınız. Çünkü arkadaşlar bu çekmeceler bence daha iyi işlev görüyorlar. Fırın yok. Aşırı sinirliyim şu an gerçekten. Şaka maka değil yani. Arkadaşlar ben bu kısımların aşırı iyi olduğunu düşünüyorum. Ben bu malikanenin bu katını bir şey yapacağım arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar belki sıfırıncı katı oturma alanı falan yaparım yani. Bilmiyorum. Burası dükkan olacak büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben tabi bu evi daha sonradan sileceğim. Yeni dekore etmeye hazır ev oluşturacağım. Hemen çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah yarım saat olmaz. Çünkü kamerayı kapatmıyorum. Bu arada arkadaşlar eski Beşiktaş avatarı yapıyoruz şeyinde arkadaşlar. <laughs> Ben orada montajlamayı bilmediğim için şimdi konuşamayacağım falan filan demiştim. Sessiz çekiyordum çünkü o zaman yoldaydık yani arabamızdaydık. Hatırlıyorum. Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar asansör buradan böyle düz geliyorsa. Arkadaşlar durun. Asansörün önü yok. Burası da çıkmıyor ya. Başka bir ön daha mı var? Nasıl ya? Arkadaşlar psikolojim öldü. Boş verin. Arkadaşlar burası tam salon yani. <gasps> <clears throat> Çöpe atıyoruz yani. Çöp. Kesinlikle çöp. Evimde içki izin veremem. Arkadaşlar şu havluya bakar mısın? Ay. Şu havlu. Gerçekten arkadaşlar aşırı gerçekçi olmuş. Çünkü bakın buradaki kalorifer hiçbir zaman Toca World'a gelmedi. Evet arkadaşlar bunu aslı diye düşünebilirsiniz ama kalorifer yani. Bak bak bak. Arkadaşlar bir tane YouTuber demiş ki beyni yiyor demiş bir tane oyun hakkında. Toca Life World'da da parayı yiyordu arkadaşlar ama oradaki kız beyni yemedi. Beyin sonradan arkasında görünüyor zaten. Arkasında dediğim gerçekten arkasında, şey arkasında değil. Parayı yedi yani.
Belki oradaki kız psikolojik yapmış olabilir ama ben kesinlikle haklı bulmuyorum. Toca Life World'da da parayı yiyorlar ama kopyalama şeyinde doğru buluyorum yani. Bir tane oyun vardı. Bakın arkadaşlar, bu Toca Boca kendini kopyalamış. Durun bir dakika. Kanıt, kanıt, kanıt çıkartıyorum şimdi size. Bakın, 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 bakın. Şimdi, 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 şimdi. Bakın etiketine kadar aynı arkadaşlar. Yani hep aynı eşyaları sunuyorlar kısacası. Bakın kısası. Yani. Ama aslında bu eşyalar şey değil. Hemen en son inceleyeceğiz arkadaşlar. Sıfırıncı kata. Hadi bakalım çık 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 çık. Arkadaşlar bu arada hiç eşyalara falan bakmadık. Ben böyle videolarımda eşyalara falan da bakıyorum arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Arkadaşlar normalde ben hiçbir şeyin tanıtımını yapmıyorum. Böyle Soloma süpermarketi yaptım. Bana boş geliyor arkadaşlar. Yani zaten diğer YouTuber'lar o kadar çekiyorken ben niye hala uğraşayım? Ama arkadaşlar bakın bunu özellikle çekmek istedim. Çünkü bu Toca Boca'nın hayatında yaptığı en büyük ev. Ben böyle havuzlu ev sevmiyorum arkadaşlar. Öbür türlü yazlığımız olmuyor yani. Havuz açık kapalı diye bir mod olsa keşke ya. Ertesi gün. İşte yeni güncelleme. Havuzu açıp kapatabilirsiniz. Dın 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 apırı dın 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 dın. Arkadaşlar ben bu oyunu silersem olacakları söyleyeyim. Bütün satın alımlarım gider. Aa, dur bir dakika. Aa, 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 wait, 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 wait. Ya, ya arkadaşlar durun bir dakika, ben bunu bir halledeyim. Arkadaşlar yalnız ben bu oyunu bir daha silip yükleyemeyeceğim. Bunu öğren.
Arkadaşlar bakın ben burayı çok merak ediyordum. Böyle bir yermiş. Durun bir dakika, kapıyı ellesek. Ellediğimiz zaman açılmıyor ama geçiş var. Çok tuhaf. Aşırı tuhaf. Tuhaf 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 tuhaf. Arkadaşlar burası mutfak salonu yetmez. Ben nasıl sıfırıncı katı düşündüm. Arkadaş bak baga bak. Baga bak ya. Bak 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 bak. Hemen şimdi eşyalarımıza bakalım. Yani arkadaşlar klasik. Burası bence aşırı güzel. Hiç kimse geçemez diye düşünüyorum. Raflar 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 raflar. Burası niye raf? Burası kalorifer şey, kaloriferin olduğu yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani başka açıklaması yok. Ama bakın burası aşırı iyi değil mi sizce? Televizyon şeyi bile var. Bakın arkadaşlar bu halı aşırı iyi. Bu dur bir dakika, o değil o değil. Arkadaşlar sinema gibi çok güzel. Bu halı da çok güzel. Bakın ben çok beğeniyorum. I like it. Güzel. Arkadaşlar bir tane güncelleme de gelmişti. Öyle bir tane şarkı, bir tane grubun şarkısı Toca Boca'ya gelmişti. Çok güzeldi. Üç tane şarkısını getirdiler grubun. Bitti ya galiba. Bitti, her yere bak. Şimdi çok güzel. Ben bunu eski, şuradaki ilk var ya arkadaşlar. Ben bunu eski zannettim. Arkadaşlar yani benim kafaya. Yoksa arkadaşlar bazılarına üç tane gelmiş. Bana gelmedi. Aksine bende neon yayıncı paketi de var. Yani çok saçma. Bakın arkadaşlar şuradaki neon yayıncı paketinden. Bak şurada neon yayıncı paketinden lazım ama belki değildir. Çünkü malikane kendi eşyalarını yerleştiriyor. Kendi paketinin eşyalarını değil. Arkadaşlar Glance X tavşan diyor. Bu tavşanın tek bir açıklaması olabilir arkadaşlar. Toca Boca'nın bir e arkadaşlar biliyorsunuz ki New Jeans'ın sembolü tavşan. Yani onu andırıyor diyebiliriz. Arkadaşlar Toca Boca'nın bir sonraki işbirliği New Jeans'ta olabilir yani. Tek açıklaması bu. Yalnız şunun ne anlama geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Bu yüz temizleme toniği mi bir şey mi? Yalnız şu arkadaşlar ölürüm. Yani çok tatlı. Arkadaşlar şuradaki kremlerin güzel. Bak bu yüz temizleme toniği burada. Köpük. Buradaki de krem.
Arkadaşlar buraya bir şey gelmemiş. Buraya şey gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş, bir de bu gelmiş. Ben bunu kesinlikle kullanırım yani. Çok güzel bence. Çok. Lekelerden ne gelmiş? Lekelerden bir şey gelmemiş. Şu geldi, geldi diyorsanız yani o eskiden de vardı. Arkadaşlar bunu süsleme zanneden kişiler de vardı. Ama Toca Boca bunları leke olarak eklemiş. Yani ben de şey, bakın arkadaşlar şu, şu şeyi eklersek bakın buralar genellikle leke ya. Şimdi ben gideyim bir tane bez alayım arkadaşlar. Bez alayım. Bir tane bez aldım arkadaşlar, tamam mı şimdi? Bakalım silecek mi? Bakın silmedi. Bakın bunu silecek mi? Arkadaşlar sildi. Yani bunu yani hasarlar kısmı diye bir yer yapın o zaman. Oraya koyun yani hepsini burada toplamaya gerek yok. Ay arkadaşlar kedi patisi, bunu insanlar arkadaşlar sadece süs zannediyormuş. Yani gerçekten tabii ki de evlerde güzel duruyor ama süs değil arkadaşlar. Süs değil yani. Mesela benim bir tane videom vardı. O videoyu yollayamadım. Ne oldu hiç bilmiyorum. Ben şunu çok merak ettim. Bakın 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 bakın. Hemen şunu. Arkadaşlar tepsiyle yiyoruz. Çok saçma. Arkadaşlar bakın salatalıklar geldi. Salatalık salatası. Salatalık salatası. Eksi I Q eşittir eksi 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 I Q. Arkadaşlar şu masa için var ya. Şu sandalye için yani çok güzel. Arkadaşlar dondurma makinesi gelmiş. Çok güzel. Ne şey geldi. İçkisi bu. Arkadaşlar yani Toca Boca'nın çocukları içki teşvik, teşvik etmeye mi çalışıyor? Hiç farkında değilim. Belki, belki ailesi içki içen vardır falan filan diye yani ailesi de içirir. Oyunda falan filan diye ama yani çok saçma. Siz bu oyunu çocuklar için yaptınız. Tabii ki de yetişkinler de oynuyor ama yani çocuklar için yaptıysanız böyle bir şey eklemeyeceksiniz. Çünkü asıl hedef orada çocuklar yani. Yetişkinler oynayamaz demiyorsunuz ya.
Aşırı fazla ışık gelmiş. Bence bunlar bir eve fazla. O sırada çiçeklerin ortaya giriş şekli. Tıt tırıt tırıt tıt tıt. Süslemeler bir şey gelmemiş zaten arkadaşlar. Süslemeler o kalpli balonlar dışında bence boş yani. Yani balonlar dışında bence boş süslemeler yapmışlar. Ben niye bunları satın aldım ya Rabbim, sen beni akıl fikir ver. Çok eskiden küçükken yani belki bilmiyordum yani. Arkadaşlar plaket midir şey midir? Plaket kesinlikle plaket. Nereden anladın derseniz ben anlarım değil arkadaşlar. Çünkü bakın şurada şeyler yazıyor. Bu gümüş plaket de gelseydi keşke ya. Odama koyamayacağım tek şey. Kara geceler üzerime titreyen, ne çok sözüm var beni bekleyen. Ay arkadaşlar bakın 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 bakın. Ben bunu çok beğendim. Bakın. Bunu da beğendim. Bakın üstüne bunu da beğendim. Çok güzel. Ama oyun yok ya. Çocukları oynatamayacağım bu tabletten. Bakın bunu ultra süper beğendim. Yani tam benlik arkadaşlar. Monitörü falan gelişmiş duruyor. Yani bayağı iyi. Arkadaşlar ben şu kurbağalı yapayım canlımı. Hemen şöyle kurbağalıya giriyoruz. Hands up, break the sky over water. Arkadaşlar hemen şöyle canlıdayız. You will say.
Tamam. Yani arkadaşlar, bence çok güzel bir malikane olmuş. Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Kanalımızı beğendiyseniz abone olun. Yani bu kadar. Yani arkadaşlar, <laughs> diğer YouTuber'lar devam edince yani benim de devam geliyor ama yine de hoşça kalın.